Evet, Dalyan'dayız yine ve yine bir tekne turundayız. İztuzu plajına gidiyoruz. Kaptanımız Görkem Bey. Efendim. El bana ver. Birazcık kısabilir misiniz? Evet, Mehmet Bey'in dansını çok beğendiniz. Biliyorsunuz çok güzel bir roman havası oynadı.
Teşekkür ederim.
Bugün de gelir mi bir tane güzel bir dans?
Olabilir. Olabilir. Siz isterseniz yapabilirim.
Kaptanına bakıyor. <laughs> İzin mi istiyorsun ne?
Olur olur. Olur, niye olmaz?
<laughs> Aynen.
Kaptanımız izin verirse tabii ki de neden olmasın.
Verir verir. Kırmaz beni inşallah.
Ben sizi kırmam.
<laughs>
Tabii ki de.
Size özel.
Tamam, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yani herkes bayıldı. Öyle söyleyebilirim. Çok güzel dans ediyor. Evet, kaptanımız Görkem. Kaptanımız Görkem'e bir alkış kızlar. Vallahi çok tatlı ya. Duru'dan küçük ama maşallah vallahi.